Merhaba arkadaşlar, ben Sevilay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bakın bu minik minik kır çiçekleri modelini nasıl yaptığımı anlatacağım. Sizler de eminim çok seveceksiniz, kullanmak isteyeceğiniz bir model. Yapımı da çok kolay olan bir model. Minik minik kır çiçekleri istediğiniz her renkle çalışabilirsiniz. Bu arada elinizde kalmış olan artık iplerinizi de bu şekilde değerlendirmiş olursunuz. <clears throat> Bakın bunun için ben iki ters iki düz çift lastik yaptım. Küçük bir lastik çalışması yaptıktan sonra bu arada ilmek sayılarımız 4 ve katlarını atmamız gerekiyor şişimize. İlmek sayımızı atarken 4 ve katlarını baz almamız gerekiyor. Bakın ilk ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonra bakın 1, 2, 3. 3 ilmek düz ördüm. Daha sonra hangi renkle başlamak, çalışmak istiyorsanız elinizde var olan renginizi, bakın ben bu defa burada yeşille başlayacağım. Yeşil ipimi parmağıma sardım. Bakın giriyorum bir sonraki, bakın sıradaki ilmeğime girdim. Bir defa çıktım. Şişimin üzerine ipimi doladım. Aynı ilmeğe tekrar battım. Bakın aynı ilmeğin içinden 3 tane ilmek çıkarttım. Bu ipim kaymasın diye şöyle bir üzerinden atlatayım. Daha sonra bitirince bağlayacağız zaten. Bakın yeşil ipimle bu şekilde çalıştıktan sonra bakın krem ipimle de tekrar bu yeşille bunu yaptıktan sonra bakın 3 tane yine krem ipim, açık renk olan ipimle devam ediyorum. Bakın 1, 2 ve 3.
3 ilmek kremle yaptıktan sonra, açık renk ipimle yaptıktan sonra bakın arada 3 ilmeğimi yaptım açık renk. Daha sonra sıradaki ilmeğimi yine yeşil ipimle bir üzerine doladım ve ikinci defa yine aynı yere battım. 3 tane ilmek çıkarttım. Daha sonra yine açık renk ipimle devam ediyorum. 3 ilmek yapıyorum. Bakın 1, 2 ve 3. Bakın 3 tane ilmeğimi yaptım. Sıradakini yine renkli ipimle bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkartıyorum. Bakın 3 ilmek çıkarttım. Bakın geriye kalan 3 ilmeğimi de yine krem ipimle örüyorum. Şu sağ ele ip alıp şişe ip atma konusunda hala kötüyüm, biliyor musunuz? Bunu beceremiyorum niyeyse. Artık hep böyle parmağıma dolayıp yaptığımdan alışkanlık galiba. Diğer türlü yapamıyorum. Bakın örgümüzün arka yüzündeyiz. Şimdi burada yapmamız gereken bir işlem var. Şimdi onu da göstereceğim sizlere. Bakın kenar ilmeğimi yine örmeden aldım. Daha sonra bakın bir tane açık rengimi ördüm. Bakın renkli 3 tane çıkarttığımın önünde bir tane açık renk ipim var, görüyorsunuz. Bakın bu açık renk ipimle üzerine aldığım o 3 tanenin ilkini yine şişime aldım ve ikisinin bakın yeşili, yani renkli olan ipimi diğer açık rengin önüne aldım ve ikisini birlikte bakın bu şekilde ördüm. Daha sonra bakın ortada kalan ilmeğimi, renkli olan, onu yine renkli ipimle bir tane ördüm. Bakın renkli ipimle ördüm. Daha sonra sıradaki renkli ipim ve ardındaki açık renk olan ipimi bakın birlikte ördüm ters olarak.
Ortada bir tane açık renk ipim var. Bakın bunu tekrar gösteriyorum. Açık rengim ve yapmış olduğum renkli ipimin ilki. Bakın ikisini birlikte şişime aldım. Kremi önce aldım. Açık renk ipimi önce alıyorum. Daha sonra renkli olanı onun önünden geçirdim. Şişime taktım ve ikisini birlikte ördüm. Ortada bir tane renkli ipimle yine örüyorum. Bakın kalan son renkli ipimle bir tane açık rengimi yine birlikte örüp kapattım. Ortada bir tane açık renk ipimi örüyorum. Daha sonra bakın bir tane açık rengim var. Bir tane de renkli ipim var. İkisini birlikte çıkarttım şişimden. Önce kremi sol şişime takıyorum. Daha sonra renkli ipimi taktım. Ve daha sonra ikisini birlikte ters bir şekilde örüp kestim. Ortada 3 ilmek çıkarttım. 3 ilmeğin ortada olanını yine renkli ipimle ters bir şekilde örüyorum. Daha sonra kalan sonuncuyu da yine açık renk iple birlikte kesiyorum. Kalan ilmeklerimi de yine açık rengimle örüyorum. Bakın burada şu anda bizim aslında bu renkli iple oh kesemedim. İşimiz bitti. Kopartamadım. Şimdi bunu bağlayıp sabitleyebiliriz. Bu şekilde bağlayıp sabitledikten sonra bakın örgümüzün ön yüzündeyiz. Ön yüzünde açık renk ipimizle bütün ilmeklerimizi düz bir şekilde örüyoruz. Tekrar öne geldiğimizde de kaydırmamız olacak. Onu göstereceğim sizlere. Bakın bütün ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum.
Acaba sana ne olmuş olabilir? Var olan bütün ilmeklerimi düz bir şekilde örüyorum. Bakın bütün ilmeklerimi düz bir şekilde ördüm. Örgümün arka yüzünden ters örerek öne geliyorum ve kaydırma işlemimi yapıyorum. Kaydırma işlemini de nasıl yaptığımı sizlere göstereyim. İpimi çok yanlış kesmişim galiba, ipim kaymış. Artık düzeltiriz onu. Bakın ilk ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonra var olan bütün ilmeklerimi ters bir şekilde örüyorum. Minik kır çiçekleri yapıyoruz. Yani elinizde kalan artık iplerinizi de bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu arada. Bu modelle de bunu çok güzel değerlendirip kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde oluşuyor. Daha sonra ikinci bir rengime geçiyorum. Ne yapayım? Mor. İpimi yine parmağıma doladım. Bakın bu sırada kaydırma yapacağız. Bunu nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Bakın görüyorsunuz zaten. Biri burada, biri bu tarafta, biri burada, biri burada. O kaydırmayı nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Onun da sıralamasını doğru yapabilmeniz için sizlere de göstereyim.
Bakın ilk ilmeğimi yine örmeden aldım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Bakın bu ortadaydı biliyorsunuz. Bu ilmeğin üzerinden yapmışız. Bu yanındaki değil, diğerinin ortasındaki diğer üçlünün örmüş olduğumuz az önce bu baştaki ilmeğimizle beraber 3 tane örmüştük. O 3 tanenin bakın ortasında kalanı 1 2, bakın 3 tane ilmek çıkarttım. Daha sonra ipim yine kaymasın diye şunu şuradan şöyle bir sabitleyeyim. Bakın daha sonra yine 3 tane ilmeğimi örüyorum. Burada çok daha net bir şekilde anlayacaksınız. Bakın 1 2 3. Bakın başlangıcını da tekrar anlatayım sizlere. Modelimize başlarken bakın kenar ilmeği dışında 3 ilmek örüp daha sonra renkli ipimize geçmiştik. Bu defa bakın 2 ilmek, ilk ilmeğim dahil, ilk ilmeğimiz bu benim başlangıç ilmeğim zaten. Bu kenar ilmeğimi saymadığım zaman 3 tane kalıyor biliyorsunuz. Bu 3 tanenin bakın ilkini yine açık renk ipimle ördüm. Ortada kalana yine renkli ipimle devam ettim. Bakın daha sonra 3 tane ördüm. Yine bakın zaten kendiliğinden model oluşmaya başlıyor. Bakın ortada kalan ilmeğim bu. Az önce yapıp da ortada kalan ilmeğime yine renkli ipimle bakın 3. Bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarttım. Daha sonra 3 tane yine açık renk ipimle örüyorum. 1 2 ve 3. Ortada kalan ilmeğimi yine renkli ipimle bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkartıyorum. 1 2 ve 3. Bakın 3 ilmeğimi az önce burada biliyorsunuz son kalan 3 taneyi örmüştük. Bakın ortada kalanı yine 1 doladım ve 3. Bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarttım. Kenarda kalan bir ilmeğimi de yine ördüm. Bakın kendiliğinden kaymış oldu şu anda modelimiz. Arka yüzünde yine aynı ilk hani en başta yaptığımız gibi yine renkli ipimizle açık renk ipimizin yerini değiştireceğiz. O şekilde arka yüzünden öreceğiz. Modelimizin yapılışı bu kadar basit. Ama görüntüsü bir o kadar şirin olan bir model bu. Eminim değerlendirmek isteyeceksinizdir, kullanacaksınızdır herhangi bir yelek çalışmasında, süveterde, hırkada, her yerde kullanabilirsiniz bu arada. Bakın yerini değiştiriyoruz ve daha sonra yine açık renk ipimizle ters bir şekilde kapatıyoruz. Ortada renkli ipimiz, ortada kalanını yine renkli ipimizle bir tane ters örüyoruz. Daha sonrakini de yine bakın ikisini birlikte örerek kapatıyoruz. Bir tane kremimizi normal örüyoruz. Bakın ikisinin yerini değiştiriyorum. Önce kremimi sol şişime takıyorum. Daha sonra renkli ipimi önünden geçirip yine sol şişime takıyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Bakın ortada kalan renkli olan ipimi yine renkli ipimle örüyorum. Bir sonrakini de yine açık renkle birlikte ters olarak kesiyorum. Bakın modelimizin yapılışı bu kadar. Evet, bu şekilde yapılışı çok basit olan ama bir o kadar da şirin görünen bir model. Sizler de görüyorsunuz. Minik kır çiçekleri çalışması yaptık sizlerle birlikte. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Beni izlerken kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.